Merhabalar, nasılsınız? Bu hafta yani dokuz on beş Haziran haftası arasında oldukça önemli bir süreci deneyimleyeceğiz. Gökyüzü bu hafta oldukça hareketli olacak ama aynı zamanda çok önemli konuları da bize anlatıyor olacak. Şimdi hemen hızlıca bu haftanın gök olayları üzerine birazcık konuşalım. Öncelikle Jüpiter'in Yengeç burcuna geçişi zaten bizim e, farkındalığımızı büyütecek olan bir etki olacak. Aynı zamanda kalp, aile köklerimiz ve bireysel ilişkilerimiz anlamında bazı e, bağları korumaya, o bağları güçlendirmeyi anlatacak. Ve geçici olarak içsel beslenme kaynaklarımızı yeniden düzenleyeceğimizi bize anlatıyor olacak. Ee, sadece bunun haricinde Jüpiter'in yengeç geçişi aynı zamanda bolluğu ve bereketi simgeliyor olacak bireysel hayatlarımızda. Daha sonrasında Yay burcunda gerçekleşecek bir dolunayımız olacak. Bu da içsel hakikatin artık gün yüzüne çıkacağını anlatacak. Aynı zamanda bu dolunay uzaklara bakmamızı, yani geleceğe yönelik projelerimizi, fikirlerimizi ve hayallerimizi iç dünyamızla bir kıyaslama yapmamıza vesile olacak. Gerçek bilginin geçici olan bilgiyle e, ayrımını bize anlatıyor olacak. Bu dolunayda birçok kararımızdan, birçok fikrimizden vazgeçebiliriz. Doğruyu ya da yanlışı eş zamanlı olarak görebileceğiz. Ve hatta bunu düşünmemiz için bununla alakalı e, yeni süreçleri başlatabilmemiz için bize çok büyük bir tetiklenme mekanizması verecek. İki tane daha çok önemli gök olayı var bu hafta. Bunlardan birincisi Venüs-Merkür arasında sekstil, yani altmış derecelik bir açı kalıbı olacak. Ee, şöyle söyleyeyim, astrolojide birden fazla açı vardır. Fakat pozitif ve olumlu anlamda sadece iki açı vardır. Bunlardan bir tanesi işte bu sekstil açı, altmış derecelik açıdır. Bu yüzden çok önemli ve etkileşimin içerisine giren gezegenler bizlerin kişisel gezegen diye adlandırdığımız bireysel hayatlarımızı oldukça fazla etkileyen Merkür ve Venüs. Burada şu detay çok önemli olacak. Sözcüklerimiz ön plana çıkacak. Eğer ki bir konuşmayı, bir düşünceyi gerçekten ve kalpten istiyorsak işte tam olarak bunun başlatma enerjisini veriyor olacağız. Burada önemli olan detay sözcüklerimize çok dikkat etmemiz gerekiyor. Kalpten istememiz gerekiyor. Aynı zamanda Bununla alakalı bazı ritüeller yapabiliriz. İstediklerimizi bu hafta yazabiliriz. İste, gerçekleşmesini istediklerimizi kendimize söyleyebiliriz. Burada kendimize söyleyebiliriz detayını şu yüzden veriyorum. Şimdi bazı hayaller, bazı ım, iyi giden olaylar, iyi giden ilişkiler pek anlatılmaz. Anlatılmaması da doğrudur. Çünkü nazar gerçekten vardır. Ve bir şey güzel gidiyorsa bu söylenince sanki bozuluyor. Bunu hepimiz bireysel hayatlarımızda kesinlikle denemişizdir. O yüzden bu detayı verdim. Gerçekleşmesini istediğiniz güzel bir olayı ya da hedefinizi kendi sesiniz duyacak şekilde kendinize tekrar edin. Bu detay çok önemli. Çünkü bu açı, bu iki gezegen tam olarak bunu anlatıyor bize. Bunu bu şekilde değerlendirmemiz gerekiyor. Ve gerçekleşmesini istediğimiz şeyleri kalpten söylememiz lazım. Aynı zamanda çok sert, çok olumsuz cümlelerde kurmayalım. Çünkü gerçekten sözlerin enerjisi vardır ve sözler gerçekleşir. Bu sözü unutmayın. Ve son ve aslında gerçekten en önemli kavuşumlardan bir tanesi Güneş Bellatrix sabit yıldızı ile kavuşum yapacak. Bu ne demek? Bellatrix mitolojide kadim cesaretin ve mücadelenin gücünü sembolize eder. Güneşle kavuşumu ise enerjisel anlamda zihin, kalp ve irade üçleminde kalacağımızı ve bu üçlem içerisinden başarıyla, dinginlikle çıkacağımızı anlatır. Bu kavuşum etkisiyle de yine biraz önceki anlattığım manifest gücünü kullanmamız oldukça faydalı olacak. Yani özetle bu haftaya baktığımızda şu an aklımıza gelmeyen birçok sürecin başlangıcını deneyimliyor olacağız. Hayatımıza yeni bir yön vereceğimiz çok önemli haftalardan bir tanesini yaşayacağız. Haziran ayı zaten tam olarak bu konuda çok önemliydi ve o beklediğimiz en güzel haftaya giriş yapıyoruz. Bunun yanı sıra bazı ım, dikkat edilmesi gereken konular da var. Birazcık da onlardan bahsedeyim. Hatta bunları aslında birer cümleyle sizlere burç bazlı olarak anlatmak istiyorum. Koçlar, aile ve köklenme ihtiyacıyla alakalı bu hafta dürtüsel olarak kendinizi e, çok gergin hissedebilirsiniz. Buradaki gerginliği pozitif noktaya çevirmeniz gerekiyor. Çünkü kendinizi yeni bir aile, artık yuva kurmak, aile kurmak, kendi bireysel haklarınıza sahip olmak konularında atılım yapmaya e, karar vermek de bulabilirsiniz. Biraz karışık anlatmış olabilirim ama sizler bu hafta zaten bunu yaşayacaksınız. Boğalar, Kesinlikle sözcüklerinize sınırlar çizmeniz gerekecek. Çünkü bu hafta özellikle sizin dile getirmiş olduğunuz cümleler, sözcüklerin kesinlikle büyük tılsım gücü olacak. Bunu iyi değerlendirmeniz lazım. İkizlere gelince değerlerini sorgulama zamanı, fakat aynı zamanda hak ettiğin değeri kazanmak için artık ifade tarzını değiştirmen gerektiğini fark edeceksin. Yengeçlere bakalım. Yengeçler aslında büyüyecekleri ve gelişecekleri bir dönemin başlangıç etkisini yaşayacaklar. Fakat burada yengeçlerin o gölgesi olan e, kendi kabuğuna küçük gelme, kendisini küçük görme, e, kendi başarılarını çok kabul edememe ve otomatikmen kurban rolüne girme gölgesinden çıkarlarsa bu hafta ve sonraki süreç yengeçler için bambaşka bir süreç olacak diyebilirim. Çünkü bu hafta tam olarak bu tarz konularla karşılaşacaklar. Aslanlar, iç sesleri çok kalabalık olacak aslanların. Çünkü içsel olarak aslında birçok sağduyu açısından bahsediyorum, içselden kastımı. Birçok uyarı alacaklar, çok fazla o iç sesleri konuşacak ve bunlardan doğru olanı fark etmeleri gerekecek. Aslında bunu da çok başarılı bir şekilde yapacaklar. Çünkü aslanların sağduyuları oldukça gelişmiştir. Ee, Sadece dinleyip dinlememek ve güvenmek arasında kalacaklar. Kesinlikle güvenmeniz gerekiyor aslanlar, bu söylediğime. Başaklar, kendinizi yeni bir topluluğun içerisinde bulabilirsiniz. Yeni bir arkadaş çevresi ya da bir arkadaş çevresine bağlantılı farklı bir arkadaş çevresi, dernekler, üyelikler gibi konulara e, yaklaşabilirsiniz. Böyle teklifler alabilirsiniz. Bunu kesinlikle değerlendirmeniz gerekecek. Çünkü gelecek süreç için bu adım çok kıymetli olacak. Bunu unutmayın. Teraziler, şimdi görünür olmak ve e, birazcık gölgede kalmak arasında bir seçim yapacaklar aslında. Burada ben terazileri görünür olmaya, gün yüzüne çıkmaya, duygu ve düşüncelerini çok rahat bir şekilde paylaşmaya, yani o karanlık taraflardan, öyle kapı aralarından artık dışarı çıkmaları gerektiğini e, düşünüyorum ve bunları ona öneriyorum. Sizler bu hafta bol bol gezin, sosyal medyada görünür olun. İnanın bunun çok farklı, şu anda çok düşünemediğiniz şekilde faydasını göreceksiniz yine gelecek süreciniz için. Bu hafta çok fazlaca fırsatla karşılaşacaksınız. Akrepler, sizlerin inanç sisteminiz değişecek. Aslında bildikleriniz ve hissettikleriniz arasında çok büyük farklar olduğunu göreceksiniz. Ve bu yüzden bildiğiniz konuları değiştirmeye gideceksiniz. Kontrol mekanizmasından kendinizi biraz geri çekip Hissettiklerinizi özümsemeye çalışırsanız hayatınızla alakalı çok büyük ipuçları yakalayacaksınız. Yaylar, burada bu dolunay özellikle sizin için çok tetikleyici bir mekanizma olacak. Çünkü hayatınızda yanlış giden ne varsa iç ses olarak bunu hissedeceksiniz. Hatta bazı yaylar e, rüyalar görebilir, haberci rüyalar alabilirsiniz ve bunlara dikkat etmeniz, bunları dinlemeniz gerekecek. Çünkü neyin gerçek, neyin yanlış olduğunu net bir şekilde fark edeceksiniz. Oğlaklar, yine standart oğlakların maddi süreçleri biraz ön planda olacak. Burada aslında ortaklık, borçlar, bunlarla alakalı yeni bir yapılandırma olacak. Aynı zamanda kariyer hayatıyla alakalı bu hafta çok büyük, bunu biraz iddialı söylüyorum, gerçekten çok büyük atılımlar gün yüzünde olabilir. Yeni projelerinizi çok sağlam değerlendirin. Bu hafta karşılaşacağınız her yeni süreci not almanızı tavsiye ederim oğlaklar. Çünkü e, bu notlar çok uzun bir süre değil, bir ay içerisinde sizin çok işinize yarayacak. Bazı gözden kaçırmış olduğunuz hususları o notlar içerisinde bulabilirsiniz. Yazıyı kullanın. Kovalar, sizler bir ilişkinin tam olarak gerçekliğini fark edeceksiniz bu hafta içerisinde. Bu pozitif olabilir ya da negatif olabilir. Hiç fark etmez. Burada daha çok bitmiş bir ilişkinin yeniden gün yüzüne çıkacağını düşünüyorum. Çünkü açılar bana bunu anlatıyor aslında. Ve bu ikinci başlangıç kalıcı olabilir. İkili ilişkilerinize bu hafta biraz dikkat edin. Dikkat etmekten kastım gözlemleyici olarak. Ve çok net, keskin ve fevri olmayın. Her şey bu hafta değişebilir. Balıklar, sizler ruh ve beden dengesini bu hafta kurmakta biraz zorlanacaksınız. Çünkü tam olarak kurmanız gereken denge bu. Yani gerçek dünya ve hayal alemi arasında biraz gidip geleceksiniz. Bunu şu şekilde olumlu etkiye çevirebilirsiniz. Kendinize somut dünyada sınır koyduğunuz konuları e, bir düşünün, bir sorgulayın. Videonun başında anlatmış olduğum manifest yöntemini siz kesinlikle kullanın. Çünkü balıkların böyle bir özelliği var. Bu tarz manifestleri tılsım gibi çekerler. Asla kaçırmayın. Yani hiç not almıyorsanız bile bu hafta not almaya başlayın. Bu hafta gerçekleşmesini istediğiniz ama tabii ki yani ayağı yere basan sağlam şeyler olmalı. Çok ütopik ve hayaller olmamalı. Çünkü balıklarda maalesef bu biraz var. Çok fazla hayal dünyaları içerisinde kalabilirler. Gerçeklik değeri taşıyan konuları yazın, not alın ve bunları çok sıkı dile getirin. Bu hafta bunu yaparsanız Çok büyük başarılar elde edeceksiniz gelecek süreçte. Böylelikle güzel bir haftayı geride bırakacağız. Bu haftamız oldukça hareketli. Manifestlerimizi unutmuyoruz. Pozitif düşünmeyi ve aslında karşılaştığımız kötü olayların o alt metninde yatan bizi geliştirici süreci unutmuyoruz. Yazı yazmayı, not almayı, kendimizle konuşmayı, kendimize daha adil davranmayı bu hafta hiçbir şekilde unutmuyoruz. Çünkü dediğim gibi bu hafta hayatımızın beş yılını değiştirecek bir etkiye sahip. Bu kadar iddialı söylüyorum. Siz de sözlerimi lütfen bu kadar iddialı olarak not alın ve değerlendirin. Bayramın ikinci günündeyiz. Bu arada ben hepinizin bayramını da tebrik ediyorum. Aileniz, sevdikleriniz, eşiniz, dostunuz, her kimse hayatınızda olan, onların kıymetini çok iyi bilin ve onlara zaman ayırın. Bazen bunu yapabilecek fırsata sahip olamıyorsunuz çünkü. Bu güzel günleri iyi değerlendirmek lazım diye toparlayayım, çok söyleyecek bir şey bulamadım maalesef. Bu konular benim için biraz duygusal konular. Kendinize iyi bakın. Beni takip etmeyi unutmayın ve her zamanki gibi bireysel hayatlarınızla alakalı sorularınız ya da benim atlamış olduğum bir konu varsa onu mutlaka bana yorum olarak yazın ki ben bir sonraki videomda size bunların cevabını vereyim. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.